Hepinize selam arkadaşlar.
Ve selam arkadaşlar.
Bugün gözü kapalı pet takas yapıyoruz.
Evet, hile olmasın diye kendimiz kapatacağız bu arada.
Evet.
Arkamızı falan bakacağız bu arada.
Evet. Başlayalım mı? Dur, başlamadan önce ikinci oturalım.
Başla.
<laughs> Hadi bir başla. Bir.
Önce ben. Şimdi.
Önce sen. Bakma.
Sen de seçme bana. Koydun mu? Koydun mu?
Hayır.
Ya kesin koymadım.
Koydun. Heh.
Ne?
<laughs>
Şimdi kapat gözünü. Dur ben açtım. Açtım. Çevir. En azından iyi. <laughs>
Ben istemiyorum öyle şeyler. Öyle şeyler çıksın isterim.
Kabul etmek zorundayız. Bir kere sadece reddedebiliriz.
Evet. Aslında ne dans ediyorsun önce? Hayır kızım.
Önüne Brezilya dans ediyorum. Şimdi arkana dön.
Ben yapayım ilk önce.
Çevir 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 çevir. Açılmadı. Açılmadı çaresizlik.
<laughs>
Ana biri çıktı.
Ya istemiyorum. Bunu çok seviyorum. Hayır.
Değiş.
Yok yok, değiştirmişim.
<laughs> Tamam.
Silip çıkarsa onu ona saklıyorum.
Yalnız bende ondan 1 milyon tane var. Ya.
Bu bir seç. Bir daha seç. Tamam.
Ya ama nadire basmışsın.
Hayır.
<laughs> Ya bana ne?
<laughs> Tamam hadi.
Basmaktan yok.
Hayır, senin için çeviriyordum.
Ya. He. Ayıcığım çalındı çıktı.
<laughs> Hayır, senin için çeviriyordum.
Ya bana ne ayı? Ya bana ne ayıcığım çalındı çıktı.
<laughs> Ayıcık.
<laughs>
Neyse, ben severim aslanları.
Omega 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 omega. <gasps> Bir istersen.
Ben çevir.
Tıkladım. Tıkladım. Yine.
Şaka yapmıştım az önce. Bir daha saklamam. Hayır.
Evet.
Ama benim
Reddedersen. Reddedersen.
ama iki dememiş miydik biz başta?
Bunu ne reddedirsen?
İnek yapacaktım ya salak. Evet. Ay benim cücelerim abi.
Şu an en şanslı benim.
Ne diyorsun tatlım benim.
Şimdi ben önce. Ama sakın şey yapmak yok. Ben seni karıştırmam. Oldu mu?
Tamam oldu.
Ana. <laughs> Şimdi çevir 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 çevir.
Tıkladın. <laughs>
Tamam, isterim. Severim bir sürü su.
Yavru fil severim ama.
Hadi at. Aa, arkadaşlar bakın. <laughs> Neyse aklınıza çok geliyor.
Hadi ben çeviriyorum. İkimiz aynı anda.
Hadi. Tamam.
Çevirdin mi?
Ben göremiyorum ki. Çıkmışsın sen bildiğin. Ha tamam.
Hadi arkanı
Ben düştüm. Bas. Ha, hırsız kedi tamam. Ben onları binek yapacaktım ama.
Habire niye? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Habire Sultan Papağanı çıkması şaka mı? <laughs>
Senin benden istememe hakkın da var. Benim senden de istememe hakkım var.
Nasıl yani?
Yani senin verdiğin şeyi benim istememe hakkım var. Benim verdiğim şeyi senin de istememe hakkım var.
Ama bir kere o da. Onu da harcamayayım. Ya sen seç. He tamam.
<laughs> Sen seçtin.
Hadi. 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 Hadi.
Şeye basmaya çalışmıştım.
Hadi hadi. Bastım bastım. Aa, <laughs> yazısız hali çıktı.
Ya istemiyorum.
Yazısız.
Tamam.
<gasps> Bir hakkın var.
Hayır. İki dememiş miydik ama biz başta?
Yuu.
Evet öyle demiştim.
Şimdi aynı anda çevir bakalım.
Tamam.
Basmıyor değil aynı
<laughs> Nasıl ya?
Bastım.
Bastım. Ben buna Pams koyacaktım ismini. <laughs>
Kaplan cidden istiyor musun? Bak çiçeğim. Onlar o kadar değerli bir şey değil. Ben sana video sonunda veririm. <laughs> Onlar o kadar değerli bir şey değil.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Dostum bende ondan 10 milyon tane var.
<laughs>
10 milyon tane.
Ben çevireceğim ilk önce bir sefer çek.
<laughs>
Dur senin için bir tane şey geçeceğim.
Ben de yapacağım.
Seçtin mi?
Hayır. Hayır orada pet yok. <laughs> Orada pet yok. İkide bir.
<laughs> 1, 2.
Bastım. Tamam ben de burayı basıyorum. Sakın sen tıklama.
Değerli bir şey çıkar inşallah.
Tamam. İstemem hakkımız var mı?
Senden istememe evet var.
<laughs>
İstemiyor mu?
İkimize değiştirelim.
Ama iki tane var isteme hakkımız. Bir tane kaldı.
Koydun mu?
Yok.
Yine mi bu? <laughs>
Hayır, onu ben atmayı unuttum. Bir daha dur ben
Onu demiyorum. Bana yine kara kedi çıktı.
bastım.
Ama ye.
Seviyor musun?
Seviyorum, sevmiyorum. Domuz sevmem. <gasps> Aslında domuz hayvanlarını kabul etmiyorum ama bende 1 milyon tane var.
İki hakkımız vardı. Ben istemiyorum. <laughs> Ay bembeyaz. <laughs> Dans ediyor.
<laughs> Hadi aynı anda.
Hey bak bak ya.
Bakmayacağım böyle. Hile yapma diye koydum bu arada. Vız vız çıktı. <laughs> Biraz tıklı işte yine. Vız vız çıktı bana. <laughs>
Ya ben bunu istemiyorum.
Bak bitecek bütün hakkın, sonra gideceksin bana.
O bir şey diyeceğim.
Tamam.
Az öncekini verdim. Ben onlarla binek yapacaktım. Bak şunu büyütmen kalmıştı. Hatırlıyor musun? Sen vermiştin onu.
Dur dur. Onu büyüt o zaman. Dur onu koy.
Oha senin bir tane daha varmış.
Büyüğünü geri al. <laughs> Dur ben bir tane daha huysuz kedi vereyim, hatta onu binek yaparsın.
Tamam. Evet teşekkürler.
Fark etmez hangisini koyduğunu, istediğini koy.
Sen bunu seversin ama. Eskiden Kızıl Panda çok seviyordun, hatırladın mı? Bu ne ki? Lan?
<gasps> Benim takipçimin hesabı çalınmış.
Bu ne lan? Lan nasıl? Lan?
<laughs>
Aa, bu hacker.
Bu hacker.
Ne diyor?
Bu arada yalan yapıyor.
Bu hesap ne diyor? Yani hacker'ım. <laughs> Arkadaşlar bizi kandırıyor. Neyse Mesim gel bitti gel. Gel bitti. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Evet dur.
Bye bye.